Arkadaşlar ablam çıldırdı.
Yanıyorsun.
Lan çıldırdı kız.
Bağlarsın, kararsın, kanarım, kararım, kararım.
Ya yapma. Sus.
Yürürüm, yanarım, kilolarım, savurum, seni sev.
Aa, sus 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 sus. İki elma sağlak ya. Ayağını yedirtmeye.
Ayağımda takır ya.
Neyse. Neyse arkadaşlar. Biz şimdi bir dakika.
Oyundan atıyor oğlum beni.
Ne yapayım?
Allah Allah.
Arkadaşlar şimdi biz ıı, karakter yapacağız. Yani şu e, ağaç eve uygun bir ev yapacağız. Aa!
Yalçın ne bağırıyorsun?
Sus! Lan video çekemiyorum aylardır be kardeşime gözü.
Yalçın bak bak.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi okullar açıldı. Aa girdi oyuna terbiyesiz herif ya.
Yalçın bak bak sana bir şey göstereceğim bak.
<laughs> Arkadaşlar görünmez o. Arkadaşlar karşımda karşımda şu dansı yapıyor da. Karşımda şu dansı yapıyor.
Yalan söyleme.
Sonra şu dansı yapıyor. Sonra şu, sonra şu, sonra şu, sonra şu. Sonra da şu.
O öyle dans değil. Bak şimdi bak bak. Bak. Bak.
Gerizekalı bu dansı neden yapıyor ya?
Baksana.
Takas iste yaptı.
Ya oyundan attın ha.
Huysuz kedi veriyor bir de.
Yalçın Yalçın.
Al köpek.
Bak. Elmasıma bak.
Oha!
Levelime bak.
Oha! Arkadaşlar neyse ağaç eve uygun karakter yapacağız şimdi.
Lan Yalçın benim hesabım mı çalındı?
Evet.
Kim çaldı lan? Kim çaldı lan?
Arkadaşlar şimdi saçtan başlayalım.
Kim çaldı?
Aa!
Kim çaldı lan?
Aa!
Sen mi çaldın lan?
Götüme girdi.
Lan.
Ayağı götüme girdi. Aa!
Bu videoyu paylaşmayın.
Ya <laughs> paylaşacağım.
Ayağı götüne girdi de oğlum.
Asarım ya.
Yalçın küfür
Arkadaşlar ablam kanalına abone olmayı Y S bebeğim.
Yesememiyim.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Aa açıldı açıldı.
Ağaça uygun. Yanıma gelme sakın şanım. Ağaç eve uygun şu saçı yapmayı düşünüyorum. Sonra lan sesini kız oyunun.
Yalçın neredesin?
Sonra şöyle bir bana ışından.
Bekle.
Sonra arkadaşlar e, şöyle bak ki ağaç evle uygun değil, doğru değil mi? Şu.
O gelsin.
Yalçın ücretsiz bir şey vermiş mağaza.
Tamam alırım. Bir sus.
Akvaryum.
Videodayım.
Akvaryum verdi.
Tamam. Arkadaşlar şöyle bir şort olabilir. Şunu hoş.
Yalçın yeni dans da gelmiş.
Alacağım ya.
Ünlü dans dört. elli beş elmas oğlum ben almam.
<laughs> Alırım ben. Arkadaşlar ayakkabı nasıl bir şey olabilir ki? Böyle iyi bence. Bence de iyi. İyi gözlük olarak şunu. Şöyle bir şey. Eldiven olarak eldiven takmayacağım ya.
Yalçın bak ben de.
İşte.
<laughs>
Şapka olarak da şöyle bir şey takabilirim. Kulaklık olarak işte küpe olarak falan filan. Şu iyi ya.
Yalçın numaran değişmiş sen sevgilim.
Adım Vaileon.
Se- numaran da değişmiş seksen dokuz yirmi beş numaran.
Evet. Neyse arkadaşlar saçımızda şu saçımızda bir şey yapak mı?
Neyse ya çıktım ben oyundan.
Ya dur çıkma!
Oyundan atılır.
Karakteri arkadaşlar karakterimiz böyle oldu.
Sonra ben şarkı bağıracağım.
Bu arada abla bir yeri dans geldi dedi, hemen alalım. Akvar. Ünlü dans dört alalım bakalım. Ee, her şeyi alalım şöyle. Şu çarktan ne çıkacağını merak ettim. Hiç döndürmedim, bir dakika. iki yüz elmas bu. Bir dakika, iki yüz elmas mı var? yirmi elmas var. elli, yirmi, bir, yirmi beş yani. Başka elmas yokmuş ya. Neyse.
Rüyaları.
Benim petler gelmiş.
Rüyaları.
Gülümseyen kedi çıkarsa yani. Van kedisi ya da gülümseyen kedi çıkacak. Bir açsam ya. Aldım gitti. Az önce ablam çıldırmıştı. yirmi dokuz elmas alalım. Şöyle. Açıyorum.
Bakın ne çıkacak acaba? Gülümseyen kedi çıkıyormuş. İlk de parlak oluyormuş.
Bir roman rüzgar attı. Nereden ısırır?
Gelme oğlum sen gelme gelme. Abla açıyorum açıyorum, gel buraya, gelme. Gelme gel bir gel. Açıyorum arkadaşlar. Ne çıkacak tahmin edin. Evet, tahminleri duydum galiba.
Babası.
Açıyor.
Bak.
Anne ne? Parlak olacak hadi. Şimdi parlak olacak. Şimdi parlak olacak. Neyse ilk önce şunu açayım bir dakika.
Sikerim Allah.
Belki güzel bir <laughs> elmasım kaç oldu biliyor musun? dört yüz kırk bir. Arkadaşlar bir tane arkadaşım vardı. Ee, o yirmi altı kiloyken ben on bir kiloydum. Şimdi o kırk bir kilo olmuş. Ben otuz dokuz kiloyum. Nasıl bir şeydir bu ya? Arkadaşlar videom başlıyor. Ablam çıldırdı.
Şimdi ben burada şarkı söyleyeyim.
iki bin beş yüz çıkıyor. Gerizekalı.
Dermansın her derdime, yol başa yolum.
Şimdi derbadı götürüm derdin diyor çıktı ya.
Biraz daha gül bari.
Arkadaşlar kreatör olursam ee, daha güzel videolar geleceği için abone olun.
Uyanmak zor sensiz.
elli abonede Roblox oynayacağım.
Gel bu rüyalara sor.
Bu arada hala yüz abonede çekiliş var. Pams çekilişi.
Ya sikeceğim, bu internet niye çekmiyor? Uf!
Sikme, video çekiyoruz şurada. Tövbe. Günaha girdi ya. Oyuna gireceğim şu anda. Mine oyunda. Nek. He, okul arkadaşım da Mine. Gidelim hemen.
Efendim? Ne? Efendim?
Ne oldu? Koltuk da cırt edip duruyor ya. Ne oldu? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne oldu? Neyse ablam gitti, yeter o bana. Oh. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Abi, dansı denemedik ya. P K X'de. Pislik P K X'de. Bakın arkadaşlar Roblox'u yüklettim. Bu arada Roblox'u V P N ile yüklettim. V P N Super Ultimate Proxy. Onunla yüklettim. Arkadaşlar elli abonede canlı yayın açacağım. Ve Roblox actually Roblox Roblox oynayacağız. Ee, ne oynamamı bekliyorsunuz? Ne oynamamı bekliyorsunuz? Ben hmm, şöyle bir şey göstereceğim. Ben yeni bir şey buldum burada. Renk kırmızı. Bir şey göstereceğim. Çocuğun şapkasında on altı yazıyor ya. Bir dakika. Arkadaşlar bak. Çocuğun şapkasında on altı yazıyor ya. on altı. Size neyi temsil ediyor? on altı güncellemesini biliyor musunuz? on altı güncellemesini tabii bilmiyorsunuz. Şimdi göstereceğim. P K X'yi yeniler bilir. Şöyle iki bin on sekiz yılında bir tane kedi güncellemesi gelmişti. Ee, hatta admin ona özel iki bin yirmi beş yazmıştı. iki bin yirmi beş on, on ve altı yazmıştı. iki bin, bakın iki bin yirmide galiba. iki bin yirmide. Bakın bir dakika. <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar.